<clears throat> Cevizler kırıldı. İçi sağlam olan kırıldıktan sonra temiz ve latif bir ruha malik oldu. Ancak ten nakşına ait olan öldürmek ve ölmek, nar ve elmayı kırmak, kesmek gibidir. Cevizler kırıldı. Yani cevizi kırarsınız, içinden ne çıkar? Cevizin içi çıkar. Kırılan meyve ne var başka? Muhtar ne var kırılan meyve? Ceviz var, fındık var. Fındığı kırdınız kabuğunu. Ne çıktı? İçinden fındık çıktı. İnsanın da cesedi, vücudu ceviz hükmünde. Bu kırıldı ise kırıldı, öldü, ölümle karşılaştı. İçi sağlam olan kırıldıktan sonra temiz ve latif ruha malik oldu. Yani sen Allah'a dost olduysan, Allah'a iyi bir kul olduysan cesetten kurtuldun, hür oldun. Bitti senin bu dünyayla olan işin. Velet dal namin. Ama yok. <clears throat> Temiz değil isen, temiz değil. Örneğin dışarıdan baktın, işte ceviz sağlam duruyor. Kırdın, içi çürük. Ama dışarıdan sağlam. İçi çürük. Örnek kim? Tam bir kimse ölecek. Tam öleceği zaman savaş meydanında. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine diyorlar ki filanca da şehit oldu. Olmadı dedi. O şehit olmadı. Koştular, yaralıların içinde buldular onu. Dediler ki sen niçin savaştın? O dedi ki bunlar gelirler hurma bahçelerime dalarlar, hurma bahçelerimi konarlar diye savaştım dedi. Tak öldü. Saddak ya Resulallah dediler. Evet. Bu hurma bahçeleri için savaşmış. İçi çürük, dışı sağlam ama. Başka birisi. Yine savaş meydanında. Yine o şehit oldu dediler. Allah Resulü olmadı dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Koştular o adamın yanına. O kendisine bahadır desinler, kuvvetli desinler, savaşçı desinler diye savaşıyordu. Ne yaptı en sonunda? Kılıcının üzerine yüklendi. Yani intihar etti. Ceviz kırıldı. İçi çürük çıktı meydana. Demek ki imanı kemale erecek.
Demek ki kalbi harekete geçecek. Bugün kalbi harekete geçmekten bahsettik ya. İmanı olgunlaştıysa temiz bir ruha sahip oldu. Allah katına çıktı. Cennete, hurilerin yanına gitti. Gılmanların yanına gitti. Canı cennete uçtu. Temiz bir ruha sahip değil, kabzedildi. Nereye? Cehenneme doğru yol aldı. Bu ne zaman belli oldu? Ceviz kırıldığında belli oldu. Bir imtihanla karşılaştığında belli oldu. Bunu o kimse bilmiyorsa son nefesinde belli oldu. Hani dışı adamın yeşil türbe, içi estağfurullah tövbe. Dışı sağlam. Ama içi çürük adamın. Ne zaman belli olacak? Ceviz kırıldığında, o beden işi bittiğinde belli olacak. Eğer o beden işi bitmediyse belli değil daha. Sağlam duruyor. O harika. Atıyor, coşuyor. 10 numara. Son nefes. İmtihanına çarptığında, bir hastalık onu bulduğunda, bir sıkıntı onu bulduğunda, bir problemle karşı karşıya kaldığında, bir zorlukla imtihan olduğunda, onun ne olduğunu o zaman göreceğiz. Ceviz kırıldığında. Eğer içi sağlamsa elhamdülillah. Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri gibi yakalayacak yakasından. İçi sağlam değilse yandı keten helva. Ancak ten nakşına ait olan öldürmek ve ölmek, nar ve elmayı kırmak, kesmek gibidir. Yani normalde ölmek ve öldürmek bir elmayı kesmek gibidir. Bir narı kesmek gibidir. Sebep çünkü bedenle alakalıdır bu. Vücutla alakalıdır. Ruhla alakalı değildir. Devam ediyor. Tatlı olan narden şerbet olur. Çürümüş olanın ise bir sesten başka bir şey kalmaz. Eğer sen tatlısan, yani senin olgunlaştıysan, sen kemale erdiysen, senden her şey yapılır. Sen tatlandıysan, kendini erdirdiysen, harika şeyler olur senden. Ölünce de senin tadın devam eder. Bak Abdülkadir Geylani'den bahsediyoruz. Bak işte filanca Şeyh Efendimiz diyoruz. Bak Bediüzzaman Said Nursi'den bahsettik. Bak peygamberlerden bahsettik az önce.
Demek ki onlar Hazreti Pir'in dediği gibi nardenk şerbeti olmuş. İçtikçe içesi geliyor insanın. Ne yapmışlar? Nar suyuyla şekeri karıştırmışlar. <coughs> Olmuş nardenk şerbeti. Eğer yok, senin için çürükse, meyveler çürüdüyse, bu deccal kapitalist dünya çürümüş meyveden meyve suyu yapar. Ama sufiler çürümüş, kokuşmuş hiçbir şey yiyip içmezler. Sufilerin yediği, içtiği helal olması yetmez. Sufiler helalın yanında temizlik ararlar. Helal olması yetmez. Sufiler için temiz olması gerekir bir de. Yiyeceğinizin, içeceğinizin, kullanacağınız her şey temiz olmalı. Temiz. Ya meyve suyu temiz mi kardeş? İçinde çürük meyve kullandın mı, kullanmadın mı? Yazıyor musun orada meyveler çürük değildir diye? Yazmıyorsun. Piyasada ne kadar döküntü çürük varsa nereye gidiyor? Meyve suyu üreticilerine gidiyor. Değil mi muhtar? Hep çürükler mi gidiyor? Ne yapıyor bu meyve suyu fabrikaları? Hep çürük meyveleri mi alıyorlar? Sağlam almazlar hiç. Bakın ilan ediyorum buradan. Adam meyvacı. 650 yıllık Osmanlı köyünün muhtarı. İyidir köyü. Adres de veriyor muhtar yancan baka. Gelecekler kapına dayanacaklar. Ne yapıyormuş meyve suyu fabrikaları? En çürük meyveleri alıyorlarmış. Meyve suyu helal. Kardeş temiz olacak, temiz. Temiz. Ya işte dana eti helal, temiz olacak. Yediği temiz mi dananın? İçtiği temiz mi? Temiz yerde mi duruyor? Temiz olacak. Aldığın hayvan temiz mi yedi? Temiz mi beslendi? Temiz olacak. Ekmek helal. Temiz mi kardeş? Buğdayı temiz mi? İçinde hangi katkı maddeleri var? O katkı maddelerinden ne var? Kimyasalların içerisinde ne var? Temiz mi? Temiz olacak.
Helal olması yetmez sufiler için. Yiyeceklerinizin, içeceklerinizin temiz olması lazım. Az yiyiverin. Çok çeşitli yemeği verin. Hazır gıda yemeği verin. Temiz, temiz, temizliğe özen gösterin. Temizliğe özen gösterin. Bir şey rafa gidiyor mu? Gidiyor. Şüphe edin ondan. Rafta duruyor mu o yiyecek? Duruyor. Şüphe edin ondan. <coughs> Yeme. Ahlakını bozar, fikrini bozar, düşünceni bozar, kalbini bozar, vücudunuzu bozar, bozar. Yeme. Aa, buradan bir tane barbunya plaki, buradan bir tane türlü. Yeme kardeşim. Yok buradan bir tane ton balığı, yok buradan bir tane sardalya. Yeme kardeşim ya, yeme ya. Hazır gıda yeme. Temiz. Temiz olacak, temiz. Günlük yiyeceksin. Günlük. Günlük, günlük, günlük. Kadınlar kocaman bir tencere kuru fasulye yapıp bir hafta adama kuru fasulye yedirme. Isıt ısıt koy adamın önüne. Isıt ısıt koy adamın önüne. Yok böyle bir şey. Temiz. Günlük. Az pişir. Yetmesin hatta. Hamd edin. Şişiyor boyuna insanlar. Yiyor boyuna. Kadınlar yiyor, adamlar yiyor. Herkes paso yiyor. Orangutan gibi yiyor herkes. Yeme. Az ye. Çok yeme. Temiz ye. Temiz, temiz. Allah muhafaza eylesin. Çürümüş olanın ise bir sesten başka bir şey kalmaz. Çürükse bir ses. Ah dedi gitti. Of dedi gitti. Gitti. Bir sesi kaldı. Çürümüş insanlardan olmayın. Ey ashabım, ölü ile diri arasındaki farkı söyleyeyim mi? Söyle ya Resulallah. Allah'ı zikredenler diri, zikretmeyenler ölü gibidir. Ey ashabım, size mamur bir ev ile mamur olmayan bir evin arasındaki farkı söyleyeyim mi? Söyle ya Resulallah. İçinde zikrullah yapılan evler mamur, içinde zikrullah yapılmayan evler güzel olsa da viranedir.
Vücudunu ev gibi düşün. Eğer içinde zikrullah var ise sen mamursun. Harikasın. Eğer senin kalbinde zikrullah yok ise batsın senin güzelliğinde, yakışıklılığında. Viranesin. Virane. Kalbinde zikrullah'tan nasibi olmayan bir kimse viranedir. Çürümüştür o. Kokuşmuştur o. Onun nefesi kokar, gözü kokar, kulağı kokar, vücudu kokar. Necaset kokar o. Kalbinde Allah'ın zikrullahının olmayan bir kimse. Kalbinde Allah'ın zikri yok. Necistir o kimse. Ölse de necistir. Sağ kalsa da necistir. Kokar o kimse. Ama millet parfümleniyor ya, onunla kokmayacağını zannediyor. Hani diyor ya, senin burnun koku almıyorsa, burnu koku almayan kimse onun parfüm kokusuna kanar. Ama sende manevi burun varsa, kalbin harekete geçtiyse o parfüm kokusunun içerisinden necaset kokusunu alırsın. Hani Hazreti Pir diyor ya, senin diyor aynan neden haber vermez biliyor musun? Tozlu da ondan. Senin aynan yani kalbin tozlanmış, kirlenmiş, paslanmış. Ey ashabım, kalplerinin pasını silin. Neyle ya Resulallah? Allah'ın zikriyle. Ancak kalpler Allah'ı zikredince mutmain olur. Kalbi harekete geçiren zikrullah'tır. Sen zikrullahı yaparsan kokuşmuşluktan kurtulursun. Eğer sen zikrullahı yapmazsan, sen koku fıçısına girsen çıksan, sen de gene necis kokacak. O manevi bir koku. Allah muhafaza eylesin. İman etmeyenler domuza kokar. Domuza kokarlar. Hatta bilmezsin domuz kokusunu, dersin ya bu koku ne böyle? Kalbine güm iner. Bu domuz kokusu der. O zaman anlarsın domuz kokusu olduğunu. Ha, beklersin. Ardından bir gümbürtü daha. Kafirler buna kokar der. Sen dıştan mümin görürsün onu.
Kalbin harekete geçmezse aldanırsın. Kalbin harekete geçerse aldanmazsın. Kalbin harekete geçerse kokuyu alırsın. Kalbin harekete geçmezse kokuyu alamazsın. Kalbin harekete geçerse görürsün onun suretini. Kalbin harekete geçmezse suretini görmezsin. Esasen manası olan meydana çıkar. Çürümüş olan da rüsvay olur gider. O beden, ruh ayrışımı olunca ne oluyormuş? Manası olanla olmayan meydana çıkıyor. Çürümüş olanla çürümeyen ne oluyor? Meydana çıkıyor. <coughs> Çürümüş olanlar ne oluyor? Rüsvay olup gidiyor. Çürümeyenler de ne oluyor? Arş-ı alanın gölgesinde toplanıyor. Sen arş-ı alanın gölgesinde toplanacak olanların yanından ayrılma. Onların yanından ayrılma ki onlardan sayılasın. İyilerin yanında dur da iyilerden sayılır. Kötülerin yanında duran nereden sayılır? Kötülerden sayılır. Sen iyilerin yanında durmaya ne yap? Devam et. Ne dedi peygamberine Cenab-ı Hak? O sabah akşam Allah'ın rızasını dileyip zikredenler var ya, evet, nefsini onlarla beraber oturtmaya razı et. Zorla. Peygamberine öyle demiş. Bizler kim oluyoruz ki? Biz de ne yapacağız? İyilerden olmak için, narden şerbeti olmak için Allah'ı zikredenlerle beraber olmaya gayret edeceğiz. El Fatiha ma selavat.